Yine cuş eyledi gönlüm aşkın ile yanmaya. Manada ereni gördüm, aşk şarabın sunmaya. Manada ereni gördüm, aşk şarabın sunmaya. Selsebil ırmaklarında içip içip kanmaya. Selsebil ırmaklarında içip içip kanmaya. Çileyi aşka giriftar olmayan aşık mı olur? Çileyi aşka giriftar olan Allah'ı bulur. Ne çileler verdin ise senden bize hediye. Ne çileler verdin ise senden bize hediye. Mecnunum kapına geldim, Hak Mevla Mevla diye. Mecnunum kapına geldim, Hak Mevla Mevla diye.